Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda ise ateş grubu burçları erkeklerini yorumlayacağız. Bu burçlarımız Koç, Aslan ve Yay burcu erkekleri olacak. Dilerseniz hemen lafı uzatmadan başlayalım. İlk olarak destemizi yayıyoruz. Ve bu destemizden öncelikle Koç burcu için bir kart seçiyorum. Akabinde Aslan burcu için bir kart seçiyorum. Akabinde ise bir de Yay burcu için bir kart seçiyorum. Şimdi <clears throat> sizden düşünmenizi istediğim tek şey var. O da şu. Eğer ki hayatınızda bulunan kişi veyahut da aklınızda düşündüğünüz kişi Koç burcuysa bu karta odaklanın. Eğer ki Aslan burcuysa bu karta odaklanın. Eğer ki bir Yay burcu erkeği ise bu karta odaklanmanızı istiyorum. Şimdi derseniz ilk olarak Koç burcu erkeğinden başlayalım ve bakalım bu hafta bizi Koç burcu erkeğinde hangi gelişmeler ve neler bekliyormuş onu hep birlikte bir görelim. Koç burcu erkeği için <clears throat> birinci kartımızı açtığımızda burada bir değnek altılısı görüyoruz. Bu kartımız aslına bakarsanız bize bu hafta Koç burcundan güzel bir samimiyet bekleyeceğimizi göstermekte. Bu samimiyet hem bir sevgi babında olabilir, hem bir ilgi babında olabilir, hem de size karşı olan hoşlantısının, ilgisinin ve de aşkının büyümesini sağlayacak. <clears throat> Ve bu ilginin ve bu sevginin önümüzdeki bütün hafta boyunca devam etmesini sağlayacak bir hareket olabilir. Buradaki değnek altılısındaki Koç burcu erkeği aslında şu an için hayatında güzel bir yol izlediğini göstermekte ve Koç burcu erkeği şu an için izlediği bu yolda hem iş hayatında güzel başarılar elde edeceğini, hem özel hayatında güzel başarılar elde edeceğini, hem de sizinle beraberliğinizde aslında bakarsanız güzel bir seviyede bulunabileceğini göstermektedir. Buradaki Koç burcu erkeğinin bir diğer kısmında ise kendisinin yanındaki bulunan insanlar veyahut da kendisinin etrafında bulunan, sosyal çevresinde bulunan insanların ona sürekli olarak farklı farklı tekliflerle veyahut da farklı farklı iş teklifleri olabilir tabii ki de bu. Farklı farklı konuşmalarla gelebileceğini göstermektedir. Fakat Koç burcu erkeğinin şu an için bunların herhangi birisine ihtiyacı olduğunu düşünmüyorum. Ancak Koç burcu erkeğinin bu haftaki ilişkisinin gayet düzenli ve gayet güzel bir şekilde ilerleyeceğine eminim. Aynı zamanda bu haftaki bu ilişkisinde Koç burcu erkeğinden bir sevgi artışı, bir ilgi artışı, bir hoşlantı artışı, bir merak artışı olacağını bilin. Bu da sizin ilişkinize hem güven tazeleyici hem de Koç burcu erkeğine karşı sizin de ilginizin veyahut da sevginizin artmasını sağlayacak bir süreç içerisine girmenizi sağlayabilir bu hafta. Bu haftalık Koç burcu erkeği bu kadardı. Şimdi bu hafta için dilerseniz Aslan burcu erkeğini yorumlayalım. Aslan burcu erkeği buradaki kartımızda bir değnek şövalyesi olarak resmedilmiş.
Bu arada değnekler de ateş grubuna aittir. <laughs> Bu yüzden de gayet güzel bir şekilde resmedilmiş olmuş bence. Değnek şövalyesindeki bu Aslan Burcu erkeğinin aslında bakarsanız şu anda şaha kaldırmış olduğu bir at var. Buradaki şaha kaldırmış olduğu at onun kendi hayatında şu an için ilerlemekte olduğu veyahut başarmak üzere olduğu birkaç plan olduğunu göstermektedir. Bu planlar onun okul hayatıyla ilgili, iş hayatıyla ilgili ya da kendi özel hayatıyla, özel işleriyle alakalı ilgili olabilir. Ancak öte yandan sizinle olan ilgisi ise bu atını şaha kaldırmış olması aslında bakarsanız Aslan Burcu'nun size karşı bu hafta içerisinde bir tür hakimiyet kurmasını, bir tür baskın bir karaktere dönüşmesini sağlayabilir. Yani bu da Aslan Burcu erkeğinin bu hafta içerisinde sizlere karşı dominant bir etki sağlayacağını göstermektedir. Bu dominant etkinin sizin ilişkinize zarar vereceğini veyahut da size bir zarar vereceğini düşünmüyorum ancak dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü ipin ucunu bir kaçırırsanız <laughs> muhtemelen devamı gelir ve Aslan Burcu erkeği sizin üzerinize sürekli olarak bir hakimiyet kurma çabası içerisine girebilir. Bu yüzden Aslan Burcu erkeğini bu hafta içerisinde biraz daha dizginlemeyi ve biraz daha onun hayatı konusunda, gidişatı konusunda uyarmaya çalışmalısınız diye bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Aynı zamanda Aslan Burcu erkeğinin bu hafta içerisinde size karşı olan bazı duyguları daha fazla ortaya çıkabilir. Bu duygular pek tabii ki bazen cinsellik de olabilir, bazen duygusal da olabilir. Ancak bu duyguların artışı aslında bakarsanız size olan davranışlarının da farklılaşmasını, yani güzelleşmesini sağlayabilir. Ama bu güzelleşen duygular hem sizin onunla olan ilişkisini güzel bir seviyeye çıkartırken hem de ikiniz arasındaki beraberliğin veyahut da başlamak üzere olan bir beraberliğin daha da güzel bir seviyeye gelmesini sağlayabilir. Unutmayın, Aslan Burcu erkeğiyle eğer şu an bir ilişkide değilseniz bile bu hafta içerisinde bu ilişkinin ilk adımlarının atılmasını veyahut da bu ilişkinin devamı olmasını bekleyebilirsiniz. Şimdi dilerseniz Yay burcu erkeğine geçelim hep birlikte. Yay burcu erkeği için ise bir para kraliçesi kartımız resmediliyor. Buradaki para kraliçesi kartımız ise aslında onun şu an için kendi hayatında hedeflediği ya da önemsediği daha farklı konuların olduğunu göstermektedir. Yani Yay burcu erkeğinin şu an için bu hafta düşündüğü şeyler onun hem maddi hayatıyla ilgili hem de iş hayatıyla alakalı daha önemli konular olabilirler. Ve aynı zamanda Yay burcu erkeğinin bundan sonrasındaki süreçte, yani bu haftadan sonrasındaki süreçte ise bu düşüncelerinin devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü bu hafta içerisinde halledebileceği veyahut da bu hafta içerisinde tamamlayabileceği bir iş düşüncesi veyahut da maddiyat düşüncesi değil bu. Muhtemelen ödemesi gereken bazı borçlar veyahut da ödemesi gereken bazı çek ya da senet tarzı bir konu olabilir. Fakat Yay burcu erkeğinin bu hafta cebinden çıkaracağı para aslında bakarsanız sizinle olan ilişkisine de biraz etkileyebilir. Fakat buradaki etkileme kısmı sadece Yay burcu erkeğinin biraz daha psikolojik olarak kendi üzerinde hissettiği baskıdan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Bu baskı ancak bu hafta içindir diye söyleyebiliriz. Bu haftadan sonrasındaki süreçte bu baskı ortadan kalkar ve Yay burcu erkeği tekrardan eski haline döner.
Unutmayın arkadaşlar, eğer ki yay burcu erkeğiyle şu an için bir ilişkide değilseniz, ilişkiye girmeye hazırlanıyorsanız bu hafta bunun için pek de uygun bir hafta olmayabilir. Bu yüzden biraz beklemenizde fayda var. Ancak yay burcu erkeğiyle şu an bir ilişkideseniz o zaman bu durum biraz değişkenlik gösterebilir. Çünkü ilişkide olduğunuz bu yay burcu erkeği bu hafta için biraz daha stabil olan bir konuma sahip olmayacak. Bu da sizinle olan ilişkisine bazı zararlar verebilir, bazı tartışmalar yaşayabilirsiniz. Fakat üzülmeyin çünkü bu tartışmaların geçici olacağını söyleyebiliriz. Bu haftalık Ateş grubunun burçları ile ilgili yorumlarımız bu kadar arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle ve sağlıkla kalın.